İyi günler. Bugün e, Kale Kayabaşı'ndayız. Yakup abimin tarlasında. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun Halil'im.
on beş beygir pompasını devreye aldık. Panel sistemini döşedik. Rabbim bol mahsuller versin.
Amin cümlemize.
Hayırlı eylesin suyunu.
Senin gibi güzel insan Allah başımızdan eksik etmesin. Yakışıklı tosunum benim.
Allah razı olsun. otuz dokuz tane panelimiz var. Ee, yirmi beygir sürücümüz. Sistem oturtuldu. Sistemi inceleyelim. Şundayız. Şu an kırk dört hertzlerde, kırk beş hertzlerde çalışıyor sistemimiz. Saatimiz üç buçuk. Aralığın son ayındayız. otuz dokuz tane panelimiz var. I P kameramızı yerleştirdik. Sistemimiz kuruldu. Yakup abimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günler.